Oğlum gel bakayım buraya. Ne yapıyorsunuz balınla bıcır bıcır?
Bakayım o dişler fırçalanmış mı? Hii, fırçalanmamış. Hemen aşağı iniyorsun, o dişleri fırçalıyorsun. Sonra da doğru yatağa, tamam mı? Oh, iyi geceler.
İyi geceler paşam.
İyi geceler.
Yoruldun mu?
Biraz ama şimdi dinlenirim.
Nerede dinlenirsin?
Şurada.
Gel bakalım.
Şöyle.
Asiye. Hadi Asiye. Hadi kızım. Hadi yatacağız haydi.
Çayın duruyor.
Ana çay falan bitti ya. Bitti, içtik hepsini, daha ne içeceksin ya? Hadi ana hadi. Allah rahatlık versin. Asiye hadi.
Olduğu gibi duruyor.
Biri daha çay derse yemin ederim kafama sıkacağım.
Madem içmeyeceksin niye koydun? Yazıktır, günahtır.
Ana ne diyorsun? Ne diyorsun?
Çayı diyorum, tökecek misin? Onu bulamayanlar var, yazıktır.
Geldim, geldim.
Hayırlı geceler ana.
İyi geceler.
Asiye, şimdi sen sakın uyuma ha. Bak şimdi 5 dakikaya. 5 dakikaya anam uyumuş olacak. Heh. 5 dakika.
Mustafa ne olacak 5 dakikaya?
Anamın çayına uyku ilacı attım. O çalışmaya başlayacak. Az sabır.
Gel yatıralım bizim uşağı. Hadi Allah rahat versin.
İyi geceler.
Bu ne Dudu? Abdest suyu gibi. Çayın su içsin. Asiye. Çay güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun anne.
5 dakika diyorsun ha. Ay. Heyecanlandım.
Ben de 5 dakikaya böyle, böyle ağır ağır böyle. İyice iyice gözleri kapanacak. Hani olur ya böyle. Tutamazsın gözünü. Öyle olacak anam da. Sonra böyle yavaş yavaş uykuya dalacak. Kapakları ağırlaşacak. Nefesi uzayacak.
Mustafa? Ya sen yani uyudun mu?
Sabret ya. 5 dakikaya şimdi gelecek.
Mustafa? Sen uyudun mu?
Uyumadım, sen de uyuma. Sen uyursan herkes uyur.
Tamam.
Kurban olayım uyuma. Asiye. Uyuma.
Tam
Hanım uyuyacak 5 dakikaya.
Tam uyumayırım işte. Uyumayırım. <laughs> Mustafa. Ben uyumayırım, sen de uyumayısın hani. Ay Allah'ım delireceğim ya. Mustafa.
Nasıl ya? Çok karanlık ya. Işığı yakalım mı? Oo, ya ya.
Ne Mustafa ne? Mustafa. Mustafa şu sesleri çıkarma ya. Ay Mustafa hani uyumayacaktın. Mustafa ben uyumayacağım. Ya Mustafa yine başlasın.
Tahir,
Efendim.
uyudun mu?
Uyumadım Nefes. Uykumda konuşuyorum.
Ya dalga geçme, bir şey soracağım sana.
Sor bakayım.
Ama kızmak, yanlış anlamak yok, tamam mı?
Allah Allah. Merak ettim. Sor bakayım.
Hani sen bana Ali ile Nino'yu anlatmıştın ya. Ben seni Ali'ye benzetmiştim. Sen de tıpkı Ali gibi fırtınalı, deli akan bir adamsın. Ben bizim sonumuz da onların sonu gibi mutsuz biten bir aşk hikayesi gibi olacak diye düşündüm. Ama biz şimdi buradayız. Yan yanayız. Ben biliyorum şimdi değil. Yani bugün değil ama bir gün. Sen benden, çocuklardan, bu aile hayatından sıkılır mısın? Yani birden bıkar mısın?
Gel, gel bakayım, gel. Klasik. Mutsuz biten aşk hikayesi. Öyle demiştim sana. Sen bana Ali ile Nina'nın sonunu sorduğunda. Allah kimseyi nefesim onların sonuyla imtihan etmesin. İnşallah benim karım, çocuklarım, bu sıkıcı aile hayatımdır sınavım. Hem daha dur. Ben daha yeni sevdim seni bu sabah.
Ne?
Evet. Bu sabah. Bu sabah uyandım. Uyuyuşunu izledim. Nefes alıp verişini seyrettim. Dedim ki Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür. Karımı bir gün daha sevebileceğim çok şükür. Kimisi aklını almaya çalışır sevdiğinin. Sen benim aklımı başıma getirdin nefesim. Ben deli bir adamdım. Gözüm karaydı. Ne kendimi gördü gözüm ne bir başkasını. Seni görene kadar.
Ben öyle yandım. Kendimle beraber seni de yaktım. O yüzden sen hiç merak etme. Biz böyle yanıp durdukça çocuklarımız da ısınır. Sevdamız da ısınır. Sıkıcı aile hayatımızda. Ağlay mısın sen?
Yok. Ağlamadım.
Bunlar ne o zaman?
Bir şey değil. Bir dakika. Daha bir gündür seviyorsun beni. Ben öyle bir günlük seven adama kendimi öptüremem. Olmaz.
Allah Allah. Aynı yataktayız ama.
Evet.
Karnında kızımı taşıyorsun.
Evet.
Ama öpemiyoruz. Gider başkasını öperim ben de.
Hele bir öp.
Giderim. Gider başkasını öperim.